Kanalıma hoş geldiniz. Bugün de mutfak demirlerinde asılı olan, yine bu yan taraftan güneş alan bu demirlere asmıştım bunları. Geçen dikmiştik birlikte biliyorsunuz. Bunlara da birazcık su vermek istiyorum. Bunların da altı delik değil. Ha, delik delik deldim. Ama şu küçük şeyle, hani kötüleşmesinler diye küçük bir saksı ya. Eğer yerindeyken sularsam aşağı dökülüyor arkadaşlar, biraz yamuk durduğu için. Şu boya, hani saç boyaların içinden çıkıyor ya. Onunla da bunları sulayalım birazcık. Tamam. Bu melakolarım almıştım biliyorsunuz çeşme altından. Şurada başka değişik bir şey var. Onu ne bilmiyorum. Bunları o gün diktim. 2-3 gün önce değil mi? Diktiğimden beri sulamadım da arkadaşlar hiç. Burada Devation'larım var. Pulvinata. Şu pulvinata bence öldü gitti gibi geliyor bana. Onun kellesini almışım. Bilmiyorum. Şu ayı pençemiz yeni aldığımız. Şöyle. Bunlar hiç sulanmadı daha. Şöyle küçük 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 küçük. Burada şeyler, Joyce'lar, Sedum Joyce'lar var. Şurada bir çiçeğimin, bir sukulentimin çiçeği var arkadaşlar. Yeter herhalde ya. Çok dökmeyeyim değil mi? Bugün hava gerçi rüzgarlı. Bugün de rüzgarlı. Dün de öyleydi. Hala yağmur yağmadı. Birazcık daha şuna. Evet. Bunun ucundan çok fazla akmıyor. Hani çok sulamış gibi görünmeyeyim yani. Köklerini bile bunu bakın bundan da almıştım kelle. Bu da oradan yavrulamaya başlamış. Perforatalar. Aa, küçük küçükler. Tamam. Şu deviation oraya da. Tamam. Ay! <laughs> Düşüyordu elimden arkadaşlar. Şimdi bunları beraber koyabilir miyiz acaba oraya? Ay meyvelerim de gözüküyor. <laughs> Neyse burası mutfak. Yapacak bir şey yok. Şuraya ben onları hep her seferinde düşürme korkusu yaşıyorum arkadaşlar. <laughs> Kolay değil. Evet. Bunu buraya asalım. Oldu mu? Ay, aynı yeri göstermiyorum ki. Bir göstersem iyi olacak. Şimdi bunu da buraya asalım. Bakın. Evet. İşte aşağı doğru gidiyor. Şu iki taneyi de bu elimle yapayım. Evet. Şimdi bunları da buraya asalım. Hey! Deli dilek. Ay bunu nasıl tutacağım da şey yapacağım. Bir dakika arkadaşlar.
Masayı çektim size ama durdursaydım iyiydi de. Evet, bunu da şimdi nasıl asacağız? Bakın çok güzel bunlar oldu melakolar. Melako'yu çok seviyorum. Devotion'ı seviyorum. Pluvinata'yı çok seviyorum. Bunu da bir durdurayım. Deminki gibi olmasın, öyle şey yapalım. Evet arkadaşlar, o da oraya asıldı. Aşağı düşürmeye. Bir gün düşüreceğim ama ne zaman düşüreceğimi ben de bilmiyorum. Böyle işte. Balkonumuz, mutfak balkonumuzun önü de böyle oldu. Şeyleri kapatalım. Şimdi öbür cam. Evet, şimdi de oda camıma gelelim. Ay, buraya bakalım. Bunlara da biraz su dökelim. Burada yan tutayım. Burada nergis soğanlarım var biliyorsunuz. Biraz dipleri kurumuş. Neydi? Bir şey çiçeğiydi. Neyse. Bunlar var. Bunlar biraz temiz. <laughs> Bunlar ilgisiz. Yani sukulentten başka bir şey sanki ilgimi çekmiyor arkadaşlar. Ay, bunları köklemiştim. Bakın hala dikmeyi unutmuşum buraya. Şöyle birazcık soku soku verelim. <laughs> Gerçekten sukulentten başka hiçbir şey benim ilgimi çekmiyor bu aralar. Bunlar sonra onu da bir düzeltirim ben. Orada da var. Orada da atlas çiçeğimiz hani 2-3 tanesi köklü ama bazıları da köksüzdü. Köklenmesini bekliyorum onların. Bakalım bir olmuş mu? Köklenen var mı? Şunlar mesela küçükler. Bunlar böyle köklenir mi? Ayrıca onu da bilmiyorum. Hani suda mı köklenir, burada mı köklenir bilmiyorum yani arkadaşlar. Şu 3 tanesi köklü. Ortadakiler köklü. Bir arkadaşım sormuş nereden aldınız diye. Bunu da arkadaşım vermişti. Şimdi şuradan bunlara da birazcık su dökelim. Bu sefer büyük tası getirdim. Küçüklerle baş edemedim. Bu bir şey verigata ama ne olduğunu bilmiyorum. Evet, buna da kökleri tam girmedi ama bakacağım, ben onunla sonra ilgileneceğim. Evet. Gidip yine su doldurdum. Şunun dedim ya sadece hani ay çekemiyorum tabii ki kolumdan. Ortadakiler köklü. Öbür taraflara pek dökmeyeyim istedim. Gösteremedim buradan, elimden görünmüyor ama. Tamam arkadaşlar, bu kadar burası da. Bu şeyde sulanmış oldu burası da. Nergislerim. Bu afra bir şey. Hepsinin ismi mum çiçeği mi bu? İsmini biliyorum aslında da. İşte şu an aklıma gelmiyor. Hepsinin altlarının tabağı, ha bir bunların tabakları var. Ama o tabağın altı da delik arkadaşlar. Onları da deldim. Yani altlarında hiç şey yok. Bakın hepsi direkt, fazla bile sulasam akacak yani aşağıya.
İşte böyle. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Bu güzel bir çiçek, evet. Bunu ben bir temizleyeyim. Okey. Hadi hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Her şeyin başı sağlık. Lütfen.